Merhabalar. Öncelikle herkese hoş geldiniz diyorum.
Buyurun.
Murat Bey, sizlere de çok teşekkür ediyorum bu değerli etkinliğiniz için.
Tamam. Tamam.
Ben firma tanıtımıyla, şirket profiliyle başlamak istiyorum. Teksan'dan bahsedecek olursak 1994 yılında %100 yerli sermaye ile İstanbul'da kuruldu. Günümüzde 700'den fazla çalışanı, 130'dan fazla ülkeye düzenli olarak ürün ve hizmet satışı ve iki fabrikasıyla köklü, yenilikçi ve global bir şirket Teksan. Kilometre taşlarımız mevcut. 1994'ten 2019 yılına kadar gerçekten Türkiye'de olsun, globalde olsun birçok ilke imza atmış ve bu ilklerle gerçekten gurur duyduğumuz bir şirketimiz var. Bunlar nedir? İlk yerli doğalgaz jeneratörü, ilk yerli kojenerasyon, hibrit sistemleri, hibrit aydınlatma kuleleri gibi birçok Türkiye'de ilki başarmıştır. 2017 yılında ikinci fabrikamız açıldı Kocaeli'de ve 2018'e geldiğimizde artık 130'dan fazla ülkeye düzenli ihracat yapabilen bir şirket konumuna geldik. Ve 2019 yılında da İngiltere'de artık kendi ofisimizi açtık. Teksan UK olarak hizmete geçti ve sektördeki 25. yılımızı geçtiğimiz sene kutladık. Teksan'dan bahsedecek olursak şimdi klasik bir ürün üretimi, normal bir line içerisinde, fabrika içerisinde üretim yapmak değil, özel mühendislik çözümleri sunarak müşteriye istenileni verme noktasında direkt ilk olarak belki de seçilen firma oluyoruz. Bunlar nedir? Örneğin savunma sanayisine bir ürün verileceğinde bu ürünün özel tasarımları, mühendislik çözümleri çok iyi bilinmelidir. Bu da gerçekten çok yüksek bir know-how gerektiren bir olaydır. Teksan olarak bunların hepsini karşılayabiliyoruz. Satış sonrası hizmetler yine bir üründe belki alacağınız üründe en önemli şeylerden biridir. Ürünü aldınız, kurulumunu yapıyoruz, devreye alması, genel bakımları, periyodik bakımları ve en önemlisi herhangi bir arıza durumunda yurt içerisinde 81 ilde 7/24 ulaşabileceğiniz konumdayız. Yine uzaktan izleme hizmetimiz mevcut. Jeneratörlerinizi uzaktan bütün parametrelerini görebiliyorsunuz. Açıp kapatıp test edebiliyorsunuz bilgisayar monitörünüz üzerinden. Hepsine erişebiliyorsunuz. Satın almayacaksanız kiralama hizmetimiz var veya uygun şekilde ikinci el çözümlerimiz de mevcut.
Ar-Ge merkezimizden bahsedelim. 1 Haziran 2017 tarihinde Bilim, Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı'nca TEKSAN Ar-Ge Merkezi olarak tescil edildi. Şu anda 3 seneyi aşkın süredir bir Ar-Ge merkezimiz var. Test merkezi ve belgeler, bir jeneratör setinde belki de jeneratör setinin iyi çalışıp çalışmadığını tek görebileceğiniz nokta ürünü satın almadan önce yapılan testlerdir. Teksan'da üretilen ürünlerin %99'u değil %100'ü testten geçer. Testten geçemediği sürece hiçbir şekilde fabrikadan müşteriye ulaştırılmaz. Muazzam, çok güzel 2 adet test odamız var. Çok büyük test odası ve yetkinlikleri çok yüksek olan test odaları bunlar. Alçak yüksek gerilim testleri, emisyon testleri, yakıt tüketim testleri gibi birçok testi buralarda yapıp müşterilerimizin talebine göre ek testleri de uyguluyoruz. Ürünlerden bahsedelim. İlk olarak dizel jeneratörlerden başlayalım. Jeneratörlerde genel olarak en önemli komponent motordur. Bu noktada TEKSAN dünya çapında çok ünlü motor markalarıyla birlikte çalışıyor. Örneğin bunlar Perkins, Baduan, Doosan, Mitsubishi gibi çok bilindik markalar. Ve bir de bizim yerli üretim motorlarımız var. Sadece günümüzde bizim ülkemizde değil, bütün ülkelerde artık yerli ürün ve yerli üretim noktası çok revaçta. Son 3 yılda ülkemize baktığınızda 54 milyar euro gibi bir dış ticaret açığı var. Ve bunun sadece %0,5'i, yani 190 milyon eurosu motor ithalatından kaynaklanıyor. Ama biz bu sektörde olduğumuz için ne kadar bir şey yapabilirsek bizim için kârdır düşüncesiyle yerli motor üretimi noktasında Ford Otosan'la birlikte bir uzun yıllar Ar-Ge çalışması gerçekleştirdik ve Ford Otosan'ın EcoTorque serisi motorlarını jeneratör setlerine uyarladık. Ve çok başarılı bir şekilde de bu projemiz devam ediyor. Bir diğer yerli tedarikçimiz de Yavuz Motor. Yine kendileriyle de çok uzun yıllardır çalışıyoruz ve yerli motorlu jeneratör setlerini piyasaya sunuyoruz. Diğer bir ürünümüz kojenerasyon ve trijenerasyon sistemleri. Şimdi normal bir dizel jeneratörde sizin aldığınız tek çıktı elektrik enerjisi. Kojenerasyon sistemlerinde elektriğin haricinde ısı çıktısı alıyorsunuz. Trijenerasyon sistemlerinde ise elektrik, ısı ve soğutma 3 enerjiyi birlikte alıyorsunuz. Örnek veriyorum, normal bir jeneratörde bir efficiency, bir verimlilik %40-45 aralığındayken kojen trijen sistemlerinde %90'a varan enerji verimliliği oluyor ve karbon ayak izi Karbon emisyonu %40 daha düşük oluyor. Bu ürünlerde ortalama 2 ila 3 yıl arası yatırım geri dönüş süresi var. Bu noktada da yine dünyaca ünlü motor markalarıyla birlikte çalışmalarımıza devam ediyoruz. Çok fazla referansımız var. Gerek şehir hastaneleri, gerek AVM'ler çok tercih edilen bir ürün bu sektörlerde. Gelelim hibrit güç sistemlerine. Artık global olarak yenilenebilir enerji kaynakları çok revaçta. Bunlar işte rüzgar türbinleri olsun, güneş panelleri olsun, bu gibi birçok yapı var. Biz de bunları jeneratöre entegre ettik. Jeneratör setimizin alt kısmını akülerle doldurup sisteme bir solar panel veya rüzgar türbünü entegre ettik. Bu yenilenebilir enerji kaynakları ürettikleri enerjileri akülerde depoluyorlar. Ama örnek veriyorum, gece oldu, artık solardan siz yararlanamıyorsunuz. Bu noktada jeneratör seti devreye girerek sizi hiçbir zaman kesintisiz bırakmıyor. Hibrit jeneratörlerimiz de bu şekilde. Diğer küçük ürünlerde TEKSAN mini serilerimiz var. Dizel ve benzinli olarak küçük güçlerde, küçük kVA değerlerinde bu ürünlerimiz mevcut. Mobil aydınlatma kulelerimiz var. Yine şantiyelerde, etkinliklerde, madencilik sektöründe ve en önemlisi afet ve kurtarma çalışmalarında çok fazla kullanılan ürünler bunlar. Gerek dizel gerekse hibrit olarak mobil aydınlatma kulelerimizde sunuyoruz. Evet, servisi anlatırken bahsetmiştik. Şimdi genel olarak haritaya bir baktığımızda 81 ilde 7/24 hizmet dedik. Bunu sağlayabilmek çok önemli. Bu noktada bizim 10 bölge müdürlüğümüz ve yurt içerisinde 20 bayimiz var. 50 bin noktaya bir yılda TEKSAN temas ediyor. 50 bin noktaya TEKSAN hizmet veriyor bir yıl içerisinde. Bu da çok büyük bir rakam. Globale baktığımızda ise Grönland'den Yeni Zelanda'ya kadar 130'dan fazla ülkeye ürün ve hizmet ihracatı var dedik. Bu bugüne kadarki hem toplam rakam hem de düzenli olarak bizim ihracat yaptığımız ülke sayısı. Gördüğünüz gibi hem Türkiye'de hem de İngiltere'de TEKSAN ülke olarak faaliyetlerimize devam ediyoruz. Son olarak iletişim bilgilerimizden bahsetmek isterim. 444 TEKSAN numaralı telefondan, teksan.com'dan, info@teksan.com'dan bizlere ulaşabilirsiniz. Yine aynı şekilde iletişim adreslerimiz de burada mevcuttur. Çok teşekkür ediyorum emeği geçen herkese. Benim sunumum bu kadar.